Değerli meslektaşlarım merhabalar. Bugün size mesleğimiz için çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konu hakkında bilgilendirme yapacağım. Daha önce uzun bir video çektim ama uzun videoları maalesef biz çok sevmiyoruz ve izlemediğimiz için esas vurgu yapmak istediğim noktayı özellikle öne çıkarmak istediğim için bu videoyu ayrıca çekmek istedim. Değerli meslektaşlarım, biliyorsunuz dün Mayıs ayı enflasyon verileri açıklandı ve enflasyonun %70'i geçtiği TÜİK tarafından duyuruldu. Resmi enflasyonda bile Avrupa birincisiyiz ve bu bizim ücretlerimize maalesef yansımıyor. Ücretlerimiz enflasyon karşısında eridi. Benzin 26 lirayı gördü. Ülkenin her yerinden uygunsuz görüntüler görmeye devam ediyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Bizim ücretimiz bugünkü ücretimizin %50 fazlası olabilirdi aslında. Fakat biz maalesef 2019 yılında çok büyük bir hak kaybına uğradık. Bu 2019 yılındaki hak kaybına uğrama nedenimizin de ben bizi yönetsinler diye seçtiğimiz insanların, yani ihanet belki ağır olacak ama yapılan şey bana ihanetmiş gibi geldiği için maalesef böyle vurgulamak zorundayım. Değerli meslektaşlarım, 2019 yılında tarifemizdeki e-defter tutan e-defter firmalara e-defter firmaların ücretlerine %50 ilave edilir maddesi bizim tarifemizden kaldırıldı. Peki bu nasıl kaldırıldı bu tarifedeki bu madde? Kendiliğinden mi oldu? Ben bunun kendiliğinden olduğunu düşünmüyorum. 2018'de seçimlerde mecliste bizim yöneticilerimiz TÜRMOB bir takım görüşmelerde bulundu. Bu görüşmelerde nispi aidatın tekrar geri gelmesi için meclise mekik dokudular. Bu meclisteki görüşmelerde bizzat TÜRMOB sekreterinin ağzından duyduğumuz üzere ücretlerimiz üzerinden bakanı da ikna ederek bir takım tavizlerden bahsediliyor. Taviz verildiğinden bahsediliyor. Ne hikmetse 2018 yılında yapılan bu görüşmelerde verilen tavizlerden sonra da 2019 yılında yayınlanan tarifede e-defter tutan firmaların ücretlerine %50 ilave edilir maddesi yürürlükten kalkıyor. Bu %50 ilave edilir maddesi sadece e-defter tutunca şirketleri algılamayın. 2019 yılında defter beyan sistemine geçen işletme defterleri için de bu %50 zamlı fiyatı aslına bakarsanız uygulayabilecektiniz. Maalesef bizim meslektaşlarımız tarifeyi çok önemsemiyorlar ve bunu fırsat bilen yöneticilerimiz de galiba bunu bir pazarlık aracı olarak kullanmışlar ve ücretlerimiz üzerinden bir taviz vermişler gibi görünüyor. Bakalım TÜRMOB sekreterimiz zamanında ne demiş? Şimdi sizi o videoyla baş başa bırakıyorum. Ondan sonra devam edeceğim.
Yani parlamentoda üzüldüğüm nokta şu, hakikaten Emre arkadaşıma katılıyorum. Oturduk, Sayın Bakan'ı ikna ettik. Bir nispi aidatla ilgili hatta taviz vererek ücretler belirledik. Plan bütçede grupların kararı alınan, hükümetin de desteklediği karar genelde parlamentoda geri verilmez. Ama maalesef ne olduysa adres kimdir, ne değildir, hiç kimse de
Evet, gördüğünüz gibi 2018 yılında bu izlemiş olduğunuz görüntüler 14-17 Ekim 2018 tarihinde Konya Odası tarafından düzenlenen Anadolu Odaları seminerinde kayıt altına alınmış. Gördüğünüz gibi TÜRMOB sekreteri bizim ücretlerimiz üzerinden parlamentoda bakanı da ikna ederek taviz verdiğini kendi ağzıyla ifade ediyor. Şimdi ben şunu soruyorum. 120 binden fazla meslek mensubunun haklarını hangi hakla taviz veriyorsunuz siz? Bugün enflasyon karşısında ezilen benim meslektaşımın hakkını sizler mi arayacaksınız? Bugün bizlerin ücreti %50 daha fazla olabilir değerli meslektaşlarım. Bu videoyu bütün sağduyulu, bütün objektif meslektaşlarımın dikkatine özellikle sunuyorum. Yani biz buna nasıl fırsat verdik? Bugün sadece bu video izlendiği için, daha öncesinde 2019 yılında da ben bunu dile getirmiştim ama kimse bunu dikkate almamıştı. Bakın meslektaşlarım, değerli meslektaşlarım, şu enflasyonist ortamda ücretleriniz %50 daha fazla olabilirdi. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Diyenler olacaktır hatta. Özellikle Sevgi Kelebeği savunmaya çalışanlar, sanki biz bir karşıtmış gibi bunu söylüyormuşuz gibi. Ya ben karşıt olduğum için söylemiyorum bunu değerli meslektaşlarım. Sizin meslektaşınız olduğum için söylüyorum bunu. Bunu yanlış olduğunu düşündüğüm için söylüyorum. Bakın, elbette bu asgari ücret tarifesi, elbette biz daha fazla ücret alabiliriz ama haksız rekabet diye yani hepimizin mağdur olduğu inanılmaz kötü bir ortam var şu anda mesleğimizde. Ankara'da e-defter bir mükellefin muhasebesini 400 liraya tutan meslektaş demekten hicap duyduğum insanlar var. Böyle bir ortamda yani bırakın asgari ücretin üzerinde ücret söyleyip istemeyi, asgari ücret tutarındaki ücretlerimizi bile almakta zorlanıyoruz. Ama hiç değilse bizim elimizde bir done vardı, bir göstereceğimiz bir şey vardı, bir tutardalımız vardı. Diyecektik ki biz şunu diyebilirdik yani. Bizim asgari ücret tarifimizdeki ücretimiz 100 lira değil arkadaş, 150 lira. 300 lira değil, 450 lira. 500 lira değil, 750 lira. Bakın bugün o %50 aradaki makasın ne kadar önemli olduğunu sanırım markete gittiğinizde kaşar peynir almaya gittiğinizde görüyorsunuzdur. Benzinliğe gittiğinizde doldur diyemediğinizde veya 200 liralık benzin almak istediğinizde hissediyorsunuzdur. Çok önemli değerli meslektaşlarım. Buna hangi hakla taviz verdiler ya? Kim verdi bunlara bu hakkı ya? Biz bunu sormayacak mıyız? Biz bunu dillendirmeyecek miyiz?
Diyecek bir şey yok. Takdiri sizlere bırakıyorum. İyi günler.